Merhaba teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Ocak iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Evet, Güneş bu ay dördüncü evinize dönüş yapacak. Bu da tabii ki evle ilgili, toprakla ilgili, emlakla ilgili bir takım girişimlerde bulunabileceğinizi ifade eder bizlere. Ee, aynı zamanda evi düzenleme, tertipleme arzusu da çok güçlü olabilir. Yani evi tekrar tasarlamak isteyebilirsiniz. Dekorasyonu değiştirmek isteyebilirsiniz ya da eşyalarınızı yenilemek isteyebilirsiniz. Ee, aynı zamanda evde daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ee, yani evde biraz daha mutlu olabilirsiniz yine bu ay. Ee, Güneş dördüncü evinizi aydınlattığı için aynı zamanda aile sektörünü de ifade eder bu. Yani aile sektörünü de aydınlattığını ifade eder. Bu nedenle e, yani ailenizle daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Sık sık onları ziyaret edebilirsiniz. Onların yanında kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Ee, şimdi ev, ev, yani evle ilgili, konutla ilgili olaylar biraz gündeminizde olacak demiştim. Hatta bu konularla ilgili hayatınızı değiştirecek bir takım olaylar da söz konusu olabilir. Ne gibi? Ee, yeni bir ev satın alabilirsiniz. Yeni bir arsa satın alabilirsiniz. Evinizi elden çıkartabilirsiniz gibi. Ee, bir şeyleri gerçekten taban, yani böyle bayağı bir değiştirecek, e, olaylar olabilir. Ee, yine dördüncü ev aynı zamanda çocukluk psikolojisini de ifade ediyor biliyorsunuz. Bu da çocukken e, yaşadığınız ve şu anki durumunuzu etkileyen olayları tekrar gün yüzüne çıkartabilir. Yüzleşmeniz gereken bir takım şeyler olabilir. Atalarınızla, köklerinizle ilgili bir takım araştırmalara gitmek isteyebilirsiniz. Şimdi genel anlamda bakacak olursak terazi biraz daha böyle e, Ocak ayında bir takım noktalarda, özellikle profesyonel alandaki olaylarda kendi başına hareket edecek. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, fikirlerinizi herkes çok iyi şekilde anlamaya, al-, anlamayabilir, algılamayabilir. E, bu da sizi biraz böyle kararsızlığa itebilir. Hatta karar vermekten ve bir şeyleri netleştirmekten korkabilirsiniz ama korkmayın. Ee, ya bunu yapmanıza rağmen dahi yanlış anlaşılabilirsiniz. Bir takım problemler de yaşayabilirsiniz ama hani her ne düşünüyorsanız bu ay arkasında durmanız gereken bir ay olacak fikirlerinizin. E, hayatta pek çok değişken olacaktır. Bunlara ayak uydurmak da zor olabilir. E, şimdi etrafınızda pek çok şey değişebilir çünkü bu ay. Ocak ayı ile beraber daha doğrusu ve buna siz e, alışabilmek için, hemen adapte olabilmek için e, kısa sürede bir plan oluşturmak durumunda kalabilirsiniz. Buna göre hareket etmeniz gerekebilir. Hiç kolay olmayabilir hatta, öyle de söyleyeyim ama e, zorlukları yene, yene, yani günün sonunda zorlukları yeneceksiniz, onu da ifade edeyim yani. E, oldukça yaratıcı olacağınız bir dönemden geçiyorsunuz. E, yaratıcılığınızı biraz daha ön plana çıkararak e, bir şeyleri biraz daha böyle rahat elde edebilirsiniz. E, bunu kullanın o yüzden. E, hayatınız bu ay için ne kadar zorlu olursa olsun sizinle birlikte gülecek pek çok insan olacak, hiç merak etmeyin. Yani e, her şey oluyor etrafta ama yine de bir takım insanlara sahipsiniz. Arkadaşlarınız var, aileniz var, e, belki eşiniz var. Dolayısıyla biraz daha onlara böyle sığınarak, onlardan destek alarak e, bu zorlu süreçleri atlatabilirsiniz. Özellikle profesyonel alanda tekrar altını çiziyorum. Şimdi e, Ocak ayında özellikle sağlıkla ilgili iyi bir seviyede olacaksınız. Sadece biraz daha yorgun ve stresli hissedebilirsiniz. Ee, daha böyle ottan bol ya da işte balık gibi omega üçü yoğun olan şeylerden beslenirseniz biraz daha dingin, biraz daha rahat hissedecektir vücudunuz. Şimdi Ocak ayında terazi çok güçlü duygular gösterecek. Önemli bir takım ruh hali dönüşümleri yaşayabilirsiniz. Ee, ve duygularınızı netleştirmeniz biraz zaman alabilir. Hayatınızla, hayatınızda gerçekten ne yapmak istediğinizi bilmiyormuşsunuz gibi görünebilir. Bu sizi biraz rahatsız edebilir. Biraz boğulmaya başlayabilirsiniz tüm bu keşmekeşin içinde. Ee, ama biraz daha böyle e, akışta kalmanız, bir şeylere direnmemeniz kendinizi geliştirmenize yarayacak, inanın bana. E, kendinizi biraz bırakmanız lazım ve kesinlikle Ocak ayında yapmamanız gereken şeyi de söyleyeyim. Kendinizi suçlamamak. Kesinlikle ve kesinlikle kendinizi suçlamayın ve acele karar vermeyin sevgili teraziler. Bunun yerine ailenize odaklanın, doğaya, huzuru ve uyumu bulacağınız bir yerlere belki birlikte gide gitmek, onlarla birlikte vakit geçirmek, onlara odaklanmak daha iyi gelecek sizlere. Ee, şimdi Ocak ayında pek çok değişiklik yaşayacaksınız. Tüm duygularınızı çok ciddiye almanız çok önemli burada. Ee, esas olarak ayın etkisiyle oluşan olayları böyle çok görmezden gelemeyeceksiniz. Bir takım yüzleşmeler söz konusu olabilir. E, partneriniz söz konusu olduğunda eski bir takım yanlışlar tekrar önünüze gelebilir. Yani ilişkide yapılmış yanlışlar tekrar böyle konuşulması, halledilmesi gereken bir safhaya gelebilir. Çok dikkatli olmalı ve duygularınızı kontrol etmeye çalışmalısınız. Mümkün olduğunca empati yapmalısınız. Aksi takdirde pek çok sıkıntı e, oluşabilir. Eğer yorgun hissediyorsanız biraz böyle mola vermeli ve biraz rahatlamalısınız. Yani bir böyle es verip dinlenmek size iyi gelecektir. Şimdi mali açıdan e, çok da büyük bir sıkıntımız yok. Aslında şöyle söyleyeyim, para geliyor sevgili teraziler. Bayağı güzel böyle. Hatta ve hatta eskiden yapmış olduğunuz bir mevcut işiniz haricinde eskiden yapmış olduğunuz bir iş varsa bunun satışı işte ya da ne bileyim iletişim yoluyla gelecek bir takım gelirler olabilir. E, ama bakın ama diyorum.
Öyle bir harcama yapmanız gerekecek ki bu ay özellikle etrafınıza, yani kendinizin dışında işte çocuklarınız olabilir, eşiniz olabilir, aileniz olabilir. Bu insanları desteklemek, bu, ıı, insanlarla, yani mesela çocuklarınız var, çocuklarınızın okul masrafları ile ilgili, bir takım çalışmalarla ilgili ya da hobileriyle ilgili bir takım şeyler olacak. Hani ödenmesi gereken olaylar olacak. Bunları desteklemeniz gerekebilir. Eşiniz der ki ben artık işte mesela ev hanımıdır, şu, şu işe başlamak istiyorum, bana şu kadar lazım. Yani hani insanlar sizden para isteyebilir. Siz de onları hayal kırıklığına uğratmak istemeyeceksiniz. Bu yüzden de e, parayı biraz böyle akıtacaksınız ama e, çok dikkatli olun çünkü e, riskli olabilir bu durum. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gereken bir aydasınız. Onu da belirteyim. Evet, para gelecek ama ayağınızı yorganınıza göre uzattığınız sürece size bunun bir bereketi olacaktır. Şimdi iş e, adamı, iş kadını, işte yani kısacası tüccarlık yapan bir kişiyseniz, e, şimdi çok süper yeni yatırımlar, yeni girişimler yapmayın bu ay. Biraz bunları askıya alın. E, geliriniz giderinizi böyle biraz daha böyle e, dengeli tutmaya çalışın. E, biraz daha böyle yani olayların ipini ipinin elinizde olması gereken bir aydasınız, öyle söyleyeyim sizlere. E, ama hani böyle küçük ölçekli tüccarsanız, yani küçük bir esnafsanız, E, yaptığınız işle ilgili bir pazar büyüyebilir. Yani sizin işiniz değil, işinizin pazarı büyüyebilir. Yani mesela gıda sektöründe çalışıyorsunuzdur. Gıda sektöründeki pazar bir bakmışsınız bu ay genişlemiş. E, bu da size tabii ki güzel yansıyacak ama zaten ne demiştim? Parayla ilgili geliş olacak arkadaşlar. Sadece e, hani bir şube açmayın. İşte ne bileyim mevcut iş yerinizi başka bir yere taşıyarak büyümeyin. Bunları yapmayın. Gelen parayı koyun kenara. Sıkıntı yok yani. Onları koyun, biriktirin. Ee, bir de kesinlikle giderlerinizi denetim altında tutun. Sonra üzülürsünüz. Bakın söylüyorum. Ee, şimdi sağlık alanına şöyle bir bakacağım. Ee, sağlık alanında e, aslında enerjiniz var. Biraz yani aktif ve enerjik bir e, aydayız aslında sizler adına. E, üretkensiniz. Üretken olduğunuz için biraz böyle e, ne yapacaksınız? Oraya buraya koşuşturacaksınız. Şimdi bu yorgunluk ya da bu işte koşuşturmacada göğüs hastalıkları, akciğerlerle ilgili bir enfeksiyon alabilirsiniz. Bunu derhal tedavi ettirin. Zaten zaten biliyorsunuz malum Covid vesaire var. Covid'e çevirir, bir şey olur. Yani hani en ufak burun akıntısı, öksürük vesaireyi gidin doktorunuza bir gösterin bir kere. E, kendinizi de korumaya alın. E, bunun haricinde yediklerinize içtiklerinize biraz dikkat etmeniz lazım. Bağışıklık sisteminizi iyi tutmanız gereken bir aydasınız sevgili teraziler. Onun haricinde çok büyük bir pro- şey yok, problem yok açıkçası. Sadece böyle bir e, Hani yoğun bir duygu seli olabilir dediğim gibi. E, partnerinize, ailenize, söylediklerinize, yaptıklarınıza çok dikkat ederek yapmanız lazım. Hani bir Anglo-Sakson gibi ne derler? İki kere düşün, bir kere uygula. İki kere düşünün, bir kere söyleyin. Söylediğinizin yani dilinizin kemiği olsun. Hani dil, gerekirse dilinizi ısırarak konuşun. Bunlara önem verin. Ve paranızı evet kazanacaksınız ama aynı hızda kesinlikle harcamıyorsunuz. Evet, Ocak ayı burç yorumlarımız bu kadar. Şubat'ta görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz sevgili teraziler. Şimdilik hoşça kalın.